Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, kuymak yapacağız. E, iki yüz elli üç gram tereyağımız var. Evet arkadaşlar, yakalım altını. Arkadaşlarım nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Bugün Karadeniz'den gideceğiz. dört kaşık mısır unumuz var. Çeçil peynirimiz var. iki bardak su bardağına da suyumuz var. Ee, bugün kuymak yapıyoruz inşallah. Allah nasip ederse inşallah iyi yaparım. Siz de görürsünüz, izlersiniz. Arkadaşlar beni izleyin. Ee, videolarıma destek verin. Allah'ım nasip ederse inşallah abonelerimiz çoğalır. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin. Şimdi kuymağımız erisin. Tereyağımız, kuymağımızı yapıyoruz. Sapsarı tereyağımız arkadaşlar. Tereyağımız ev, ev yapımıdır, organiktir. Evet arkadaşlar, mis gibi tereyağımız. Şöyle bir, iki, üç, dört kaşık mısır unumuz var. Bu da benden olsun. Kızarsın, kavuralım mısır unumuzu.
Şimdi diyorum menajer lazım.
Evet, çok güzel böyle kepürdü. Mısır unumuz güzel kızarıyor. Kızarsın mısır unumuz. Evet.
Zaten peynirimize de tuz oldu.
Evet. Arkadaşlar şöyle peynirimizde de tuz var. Birazcık tuz sepeyim. Şimdi suyunu koyuyorum. Biraz daha olsun şöyle. Kızarmaya başlamış. Biraz kaynasın.
Evet arkadaşlar, bak çekiyor. Çok güzel olacak kuymağımız.
İki, üç.
Mıhlama da diyebilirsiniz. Kuymak da diyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi peynirini koyuyorum.
Ana, bu benim hala
Evet arkadaşlar. Bakınız bakınız kuymak bakınız. Daha eriyecek peyniri. Buyurun arkadaşlarım, sizi de bekleriz inşallah. Kuymak yapmaya. Ben Kastamonu İnebolu'luyum. Bizim oralarda mısır unu çok meşhurdur. Yani İnebolu Doğanyurt benim memleketim. Güzel memleketim, böyle sahiline yakın, kumsalına yakın, masmavi deniziyle, yemyeşil ormanıyla. İnşallah oralara da bekleriz sizi. Ee, bizim oralarda kuymak yapılır arkadaşlar. Böyle mısır unumuz da var, tereyağımız da var, her şeyimiz var. Ben şu an İstanbul'dayım ama köy hayatı yaşıyorum, doğal hayat yaşıyorum. Arkadaşlar kuymağımız oldu. Bunun altını kapatayım artık ben. Ailem, YouTube ailem oldu artık. Allah'ım inşallah ömür verirse devam edeceğim kanal çekmeye. Hayalimdi. Arkadaşlar videomu izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok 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 sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Hayırlı günler size. Arkadaşlar size veda etmiştim ama aklıma geldi. Bana eltim gelmişti bugün misafirliğe. Eltim Nurcan çok kıymetlidir benim için. Ee, kuymak yapalım dedik. Sonra da beni de çek dedi. Onu da çekeyim. Değil mi Elticim? Onun da marifetleri vardır güzel güzel. Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Başımın üstünde yeri var.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kuymağımız çok güzel oldu arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar tekrar. Öpüyorum sizi.